Merhaba, Kasabanın Şerifi Funda Aksoy ben. Yine Ömerli'den bildiriyorum sizlere. Burası Ömerli'de güzel sitelerden biri, Optimum Evleri. Yaklaşık yüz dönüm arazi içerisinde yaklaşık seksen tane villadan oluşan sosyal imkanları oldukça geniş bir site. Burada kapalı havuz, açık havuz, kapalı açık voleybol, basketbol sahaları, tenis kortları, fitness center ve yeme içme alanları, kafe, restoranlar var. Burası dubleks bir villa, sekiz yüz elli metrekare bahçe içerisinde iki yüz elli metrekare brüt, iki yüz on metrekare nete sahip bir ev. Ömerli'deki alternatiflerimiz ve bu villayla ilgili daha detaylı bilgi için sosyal medya hesaplarımı takipte kalın.